Mecliste CHP'li Başkan Vekili Gülizar Biçer Karaca ile DEM Parti Milletvekili Sırrı Sakık arasında sert bir tartışma yaşandı. Sakık Karaca'nın kendisine söz vermemesini düşmanca tavır sözleriyle yorumlayıp kürsüyü terk etti ve bakın sonrasında neler yaşandı.
Herkese bir dakika veriyorsunuz.
Sayın Sakık, sizi temiz bir dille konuşmaya davet ediyorum.
Bana vermemeye lütfen. Lanet olsun.
Elindeki dosyayı masaya vurdu, kürsüyü terk etti. DEM Partili Sırrı Sakık ve CHP'li Meclis Başkan Vekili Gülizar Biçer Karaca arasındaki gerginlik dün akşam üzeri grup başkan vekilleri arasında yaşanan kayyum tartışmasında Sakık'ın da söz istemesiyle başladı.
Grup Başkan Vekiliniz 3 defa söz alarak gereken yanıtı verdi. O nedenle söz talebinizi karşılamayacağım.
Bize gelince söz talebinizi kabul etmiyorum.
Sayın Sakık, burada hiçbir siyasi partiye yönelik bir tavrım yoktur.
Kabul etmek zorundasınız.
Gecenin ilerleyen saatlerinde kürsüye gelen Sakık tepkisini sürdürdü.
Bize karşı böyle düşmanca bir tavır içerisinde olmayın.
Şiarım barıştır. Düşmanca tavır diye nitelendirmesini asla kabul etmem.
Sakık'ın konuşma süresi bitince mikrofon otomatik olarak kapandı.
Bir dakikayı vermeyecek
İsterseniz vereceğim Sayın Sakık. Buyurun, tamamlayın sözlerinizi.
misiniz? Herkese veriyorsunuz. Bana karşı böyle davranmayın. Bakın davranırsanız siz altında kalırsınız.
Sayın Sakık, sizi temiz bir dille konuşmaya davet ediyorum.
Bana vermemeye lütfen. Ben de sizi adil ve adaletli olmaya davet ediyorum. Lanet olsun.
Bugünse renkli görüntüler yaşandı genel kurulda.
Korkmayın arkadaşlar, bu bir arıcının resmi.
CHP'li Mustafa Adıgüzel arıcıların sorunlarını anlatırken sadece tulum giymedi, arıcı körüğünü de yanında getirmişti.
Bütün çiçekler, bütün meyveler için konuşuyorum. İtiraz eden de...